Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Golf Scirocco modunu kurdum. Mutlaka devam için arkadaşlar bu arada siz de bir abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız da sevinirim. Evet. Bu aralar araba videoları falan izlenmeye başladı arkadaşlar, onu söyleyeyim de. Hani izlerseniz güzel olur ya. Hani izlenmeye devam ederse aslında çok güzel olur. Bu arabayı arkadaşlar ben keko arabası yapmak istiyorum ve şu ana kadar yaptığım bütün arabalarda hiçbirinde keko arabası yapmadım. Ve bu arabaya gerçekten keko arabası öyle havalı gibi duruyormuş ama yani normalde havalı durmayan araba yapacağım arkadaşlar. Ya ben en azından keko arabalarını öyle benzetiyorum yani, öyle söylüyorum. Neyse, bu araba bence çok yakışacak arkadaşlar. Jantlarda biraz yakışmayan bir jant yapmam lazım. Şimdi stok bir jant koydum şimdilik. Kapısı yukarı doğru açılıyormuş, daha yeni fark ettim ha. Şöyle bir göstereyim, biraz hantal bir araba ya. <laughs> Bilmiyorum, yapan kişi öyle yapmış. İçinize bir göstereyim şöyle klasik Scirocco içi. Hop. Bu arada arabada çok güzel modifiye seçenekleri var, onu söyleyeyim. Araba gitmiyor, evet. Araba gitmiyor, sıkıntılı araba. Adam edeceğiz arabayı, sıkıntı yok. Hemen şöyle bir dönüyorum. Bas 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 bas. Şöyle güzel bir çimenlik alana bir geçeyim arkadaşlar ve çok güzel bir şekilde modifiyemizi edelim. Şöyle bir hop, tamam. Spamlardan dur, pardon. M custom'da. Şimdi lastiklere bir bakalım. Lastikleri ne yapacağız? Siyah mı yapsam ya? Siyah yapmayacağım. Siyah çok güzel duruyor. Güzel durmasını istemiyorum. Keko arabası yapacağız. Şimdi biraz parçalı mı yapsam? Parçalı bu arabayı çok yakışıyor. Ben de görmüştüm zaten yapanları. Bence bu yani şimdilik kalsın. Yalnız bakalım. Biraz da parçalı bir şey yapmak isterim. Biraz daha. Aa, başka bir şey yok galiba. Bence en çok yakışanlardan bir tanesi olan. Bunu mu yapsak? <laughs> Allah. Bunu mu yapsak ya, emin değilim. Kötü durması lazım ama bak bu. Bence bu. Bence evet. Evet bu. Spoiler falan da var bak. Bir şey takmak isterim ya. Bu mu olsa? Çok güzel dur. Aa, arkaya takabiliyoruz. Şöyle. Fazla büyük de yapmayacağım. Çok acayip böyle araba böyle boka sürükleyecek bir şey yapmayacağım ama bence şu ideal ya. Ön tamponlara bakalım. Ön tampon olarak ne ekleyebiliriz? Çok gereksiz oldu. Biraz daha. Öf, bunu mu eklesek lan? Bence bu gayet iyi abi. Çok şey oldu ama olsun. Arka bumpers'a bakalım. Olabilir, olabilir. Çok güzel olabilir. Bakıyorum bir dakika. Biraz da aydınlık alana çıkmam lazım. Güneşi arkaya vermem lazım. Yani olabilir. Oha lan, ne oldu lan öyle? Yok abi, bu kadar gerek yok. <laughs> Stok. Ha, zaten sürmeliymiş. Dur şimdi ya, bak kafam karıştı ha. Bu mu? Bu mu? Bence bu gayet güzel. Skirts en basık olan hangisiyse onu alacağım.
En çok bu güzelmiş. Egzoz herhalde. Egzoz mu? Of! Öf abi tam istediğim şekilde. Keko vallahi çok güzel oldu ya. Keko arabası oldu ya. Oo, güzelmiş. Güzel. Of tam benlik abi. Daha iyisi. Daha ne isterim abi. Gerçi de çok çok küçük, çok büyük oldu arabanın. Bence bu gayet iyi. Kasis, kasis, kasis. Ne yapabiliriz? Üst tavan kalsın. Hot. Ön indir abi. Önü böyle yap. Fenders. Fenders neymiş bilmiyorum ama. Engine'i full abi. Freni fulle. Transmission'ı fulle. Korna gerek yok. Armor. Armor da full abi. Suspension yok mu lan bu arabada? Ya da araba basık zaten arkadaşlar. Bu arada gerçekten araba basık ha. Yani hepsi tam dipte. Şimdi armor yapmıştık dediğim gibi. Paint'ten de ben bu arabayı beyaz yapacağım abi. Ice White'ınız varsa güzel. Öf, çok güzel oldu. İkinci renk olarak ne varmış? Bakalım. Yani tekler onlar da zaten beyaz yapsak iyi olur. Evet. Yalnız çok güzel yakıştı da o ne öyle. Arabanın egzozunu, ah. Gerçekten mi ya? Olduğu yere bak ya arabanın egzozu bak. Gördünüz mü? Bak nereden çıkıyor bak. Duman nereden çıkıyor? Normal egzozlardan çıkmıyor. Tampondan çıkıyor ya. Arka banmasından çıkıyor. Of. Valla. Neyse yapacak bir şey yok. Buna gerek neonlar. Neon ekleyelim mi? Neon eklemeyeceğim ya. Doors'tan şöyle bir göstereyim. Yalnız şunu kapa. Dur. Şunu kapa. Çok güzel olmadı mı? Yani ciddi anlamda söylüyorum. Çıkmıyor bile bak. Bak bak çıkmıyor bak. Çok güzel olmadı mı abi? Keko arabamız. Abi Scirocco ya. Kapat şunu da kapat, şunu da kapat, şunu da kapat. Windows'tan Black. Oo, tamamen kapatıyoruz abi önleri. Güzel oldu abi, süper oldu. Turbo ve Xenon da ekliyorum. Biz Xenon'a bakalım. Üf, süper oldu abi, tamam. Biraz güç vereceğim arabaya. Abi en zevkli modlardan bir tanesi ya. 2.30 1.80 yeter, onu falan çok abartmaya gerek yok. Şunun hızını biraz daha arttıracağım. Çünkü araba çok yavaş. Bayağı yavaş. Bayağı yavaş. Bana göre yavaş. Biraz daha otork ona bas. Evet. Mükemmel. Jantlar da tam yakıştı bu. <laughs> Jantlar da tam yakıştı bu arada ya. Hop. Normalde araba ön çekişli ama oyunda arka çekişli yapmışlar. O yüzden yanlayabiliyoruz abi. Bu arada çok güzel olmadı mı? Yani biraz daha havayı bir aydınlatayım bir dakika. Şöyle bir, yani çok güzel olmadı mı? Dip basık araba. Öyle farlar hep sürmeli böyle kapalı. Bence çok güzel oldu. Yani mükemmel bir şey ya.
Keko arabası da bak mesela gerçek hayatta bu araba benim olsa bu araba böyle yapmam. Ama keko arabası yapıyoruz diye mecbur yapacağız. Bağcılar'da arkadaşlar bu arabadan çok var. Hele ki İstanbul Bağcılar'da çok var arkadaşlar bu araba. Çok gördüm ben. Genellikle bu tarz modifiye şeklini kullanıyorlar arkadaşlar. Tofaş'ta, Scirocco'da ve Golf'lerde genellikle ya da başka Hyundai'nin arabalarında da çok kullanıyorlar. Honda'nın mı? He, Honda, pardon, Hyundai'de, Honda'nın. Karıştırıyorum ya ben ikisini. Özellikle şu Honda Civic'ler var ya, eski Civic'ler. VTEC motor mu diyorlar onlara, ne diyorlar tam olarak emin değilim ama öyle bir şey diyorlar galiba. Arabamız bu abi, biraz basmak isterim ben ya. Jantları siyah yapsak çok güzel olur da abi. Göz abi çok yakışıklı olmaya gidiyor. Araba zaten çok yakışıklı bence. Yani geçil salak. R, bu da R-Line arkadaşlar bu arada. R modeli, R-Line. R-Line. Geçin lan. Geçin. Allah. Kıçımız kal. Dur dur. Oğlum yerlerdeki tozlar oluyor lan. Çok şey basık ha, ciddiyim ha. Şuna baksana. Pompon yere sürtüyor. Şöyle basalım. Yolların yüklenmemi sıkıntı olmazsa konuşamam yine. Ve oluyor abi, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Öf, iyi kaydım ha. Çatara patara çatara patara. Yar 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 motoru. Hop. Bunu sürerim ha bak. Ben bunu video dışında sürerim ha. Hop, ver kıçı. Bas. Neyse arkadaşlar, videoyu bitireyim, fazla uzun tutmayacağım arkadaşlar. Çok öyle zamanınızı çalmayacağım. Bir kere yanlayayım. Çok iyi ya. Çok iyi ya. Çok iyi. Şöyle tamam. Evet. Bazı arabamız arkadaşlar, keko arabamız böyle. Size şöyle bir göstereyim. Scirocco'muz. İstediğiniz bir araba modu falan varsa arkadaşlar yorum kısmına yazabilirsiniz. Bugün de bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.